Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda size supla yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerimiz 25 santim çapında kontrplağımız var arkadaşlar. Ben marangozdan kestirdim uygun bir fiyata. Siz de kestirebilirsiniz. Eğer biraz daha büyük olsun isterseniz 30 santim de kestirebilirsiniz. Bu şekilde de lazer çiçeğim var arkadaşlar. Metre olarak satılıyor. Bir de şöyle silikon tabancamız var arkadaşlar. Şimdi supla yapımımıza öncelikle bu lazer çiçeğimizi tülünden ayırarak başlıyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Lazer çiçeklerimizi bu şekilde kestik arkadaşlar. Şimdi şu alt kısımlarına silikonumuzu sıkacağız. Ve bu şekilde hafif kenardan taşıyacak şekilde yapıştırıyoruz. Belli aralıklarla arkadaşlar. Tamamını kaplayana kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Şu şekilde ucunu kaldırıyoruz. Şöyle yapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, çiçeğimizin tamamını kullandık. Son hali bu şekilde suplamızın. Şunu da belirteyim arkadaşlar, ben kahve sunumlarında kullanacağım için 25 santim tercih ettim. Siz yemek sunumlarında kullanacaksanız boyutunu biraz daha büyütebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.